Bugün çok önemli bir gündür Türkiye-Irak ekonomik ilişkiler açısından. DEİK Türkiye Irak İş Konseyi Başkanlığı olarak biz Emin Taha ben bugün Türkiye-Irak İş Yatırım Müteahhitlik Forumu düzenliyoruz. Irak'tan çok yüksek katılım var ve Ticaret Bakanı Irak'ın, aynı anda da Ulaştırma Bakan Yardımcısı ve birçok bakanlıktan yetkili genel müdürler, başbakanlıktan genel müdürler ve özel sektörden çok yoğun bir katılım var. Ayrıca Irak'ın bölgesel kuzey hükümetinden de Başbakanlık Divan Başkanı ve bütün yetkili kurumlardan katılımlar var. İş dünyasından katılımlar var. Sağ olsun Sayın Mehmet Muş Ticaret Bakanımızın katılımlarıyla ve bakanlığın Ticaret Bakanı desteğiyle, Nail Olpak Başkanımızın da katılımıyla bugün bu iş forumunu düzenliyoruz ve Irak'la olan şu andaki bütün iş hacmimizin ihracat olsun, yatırım olsun, sanayi sektörü olsun hepsini ele aldık. Aynı anda bu ticaretin ve ekonomik ilişkilerin önünde engel teşkil eden sorunları çözmeye çalışıyoruz. En önemlisi bunlardan biri vize sorununa denildi, eğildi ve 5 yıllık çok girişli iş adamlarımıza karşılıklı vizelerin verileceğine karar verildi. Bu da bizim iş dünyamıza bir müjde sayılır. Çünkü hakikaten burada bir sıkıntımız var. Buna bağlı bankacılık sektörümüzün de daha kolay, daha hızlı hareket edebilmesi için özellikle ticaretten kaynaklanan paraların, ödemelerin daha güvenilir, daha hızlı bir şekilde iki ülke arasında transfer edilme kolaylığının sağlanması için de konuları ele aldık. Bu vesileyle iş dünyamızı Irak'a daha fazla iş yapmasına çağırıyoruz, davet ediyoruz ve Bizim bütün sektörleri kapsıyor bu. Eğitim, sağlık, inşaat, sanayi, bütün aklınıza ne gelirse hepsini kapsıyor. Çok ümitliyiz ve bugün akşam itibariyle toplantımız bitiyor. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
Evet Emin Bey, Irak Türkiye için önemli bir ülke, kapı komşumuz ve ihracatta hep ilk beşte yer aldı. Bir dönem ikinci sırada, çok yüksek ihracat yaptığımız ülkeler arasında birinci, ikinci sırada yer alıyordu. Ticaretin arttırılması konusunda neler yapılabilir? Şu anda ilk beşte ama daha önce çok potansiyeli olan bir ülke biraz geriledi sıralamada. İhracatın artırılması konusunda neler yapılabilir?
Aslında Irak'ın da kendi şartlarına kaynaklanan bir meseleydi bu. Irak'ta alım gücü düştü. Özellikle pandemi süreci etkiledi hem Irak hem bizi. Hatta sınırdan geçişler bayağı yavaşlamıştı. Ama bunun şu anda bundan sonra telafisini yapacağız inşallah. En önemlisi lojistik sektörünün güçlenmesi. İhracatın artırılması için lojistik sektöre önem verilmesini ve Türk şoförlerimizin, tırlarımızın Irak'a gidiş gelişlerindeki süreçlerin, zaman süreçlerinin daha kısaltılması için gereken konular, sorunlar ele alındı. Ayrıca Irak vatandaşı normal alım gücünün yükselmesi lazım. Bu da Irak'ın en ana gelir kaynağı petrol olduğu için o da iyi bir seyir şu anda takip ediyor. Çünkü petrol fiyatı 84 doları geçtiği için haliyle Irak'ın hükümetinin gücü artıyor ve vatandaşın da alım gücü artıyor. Bizim de oraya satışımız artacak diye bekliyoruz.